Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrı Sesin Kilisinin muhteşem görüntülerini kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep yeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geldim. Eğer böyle paylaşımlarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın mutlu kalın.